Arkadaşlar anneannemin kanalına hoş geldiniz. Bugün yemeği anneme ben yapacağım. Aa. Şimdi arkadaşlar biz yemek yapıyoruz. Böyle bir yemek. Güzel görünmüş mü? Arkadaşlar bir yandan sarımsak kattık. Ama mantar da katacağız yine de.
Nerede mantar?
Burada işte görünüyor mu arkadaşlar? Tarifte öyle, ne yapayım?
Biraz daha büyük doğrayabilirsin anneciğim. Onu doğrama yeterli. Biraz daha büyük boy doğrayabilirsin.
Ama canım istemiyor anneciğim.
Tamam anneciğim, küçük doğra o zaman.
Şöyle şöyle olmak istiyorum. Aa, bu çok büyük oldu. Biraz daha keseyim ya. Burada bak.
Evet, o tam ideal anneciğim.
Burada. Hem bunu da yapayım şöyle.
Evet.
Hem. Yavaş. Bunu da biraz yapayım da. Yazık olmasın.
Hı hı.
Biraz daha küçük olabilir değil mi?
Evet, biraz daha.
E, e,
Bu istiridye mantarı biliyor musun Kutay?
e, e. Bilmiyorum anneciğim.
Öğrenmiş oldum.
Evet de anne bu <laughs> az önce kardeşi küçülmüştü değil mi anne?
Evet.
Ama ben yüzünden değil, kardeşi değil mi? <laughs> Ters döndü, çok komik. Atayım şunu. Çünkü o çöp. Ispanakları da attık arkadaşlar. Ben de doğramıştım, hatırlıyor musunuz?
Arkadaşlar mantarları da üstüne ekledik.
Nasıl görünüyor anneciğim?
Nasıl güzel görünüyor. Beğendiniz mi görünüşünü?
Bakalım yorum yazsınlar.
on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, yirmi, yirmi iki. Şimdi süt dökelim arkadaşlar.
Yeter anneciğim, al içinden tekrar.
Anne burada var.
Aa, onu kır o zaman. Yeterli. İçinden al anne.
E, çok patladı. Batanlar da var yani. Değil mi?
Hı.
Ben tabii ama batmayacak yani. Tamamdır. Bu kremayı sonra ekleyecektik zaten. Yumurtayı Anne, ben salata yapabilir miyim bir tane ağzıma? Evet. Anne, ben salata yapabilir miyim bir tane ağzıma? Evet. Şunu şöyle.